Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için ATV'nin sevilen dizisi Kalp Yarası'nın final bölüm kamera arkası görüntülerini paylaşmaya devam ediyoruz. Oldukça sevilen bir dizi olan Kalp Yarası maalesef final yapacak. İşte sizler için setten gelen yepyeni kareleri ben de anında toplayarak paylaşıyorum. Umarım ki bu tarz videolardan memnunsunuzdur. Eğer bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.